Evet, bilin bakalım neresi burası? Türkiye'de bir yere benzetiyor musunuz? Buranın adı Scala, ulan neydi, her şeyi unutuyorum. Ekleri unutuyorum. Scala dei Turchi. Yani Türk merdivenleri diye geçiyor. Biraz Pamukkale, Mamukkale bilmem ne onları andırdığı için herhalde Kapadokya, Pamukkale tarzı. Bilmiyorum, öyle bir korsan morsan bilmem ne hikayeleri de var galiba, bir şeyler falan ama hepsi ben öyle şeylere çok inanmadığım için korsanlara değil de hikayelerin gerçekliğine. Yolumun üstündeydi. Kampa 20 kilometre var. Pardon, 10-15 falan. Buraya bir uğrayacağım sonra ama ilk görüşüm sizinle birlikte olsun istedim. Daha detaylı yarın gelebilirsem anlatırım. Görüşmek üzere.